Gençler ve genç kalanlar, bu yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyurum var arkadaşlar. Şu anda bu videoyu tam çekerken seksen aboneyiz. Ee, normalde ben yüz abone olduğumuzda bir çekiliş yapacaktım ama bekleyemedim yüz abone olmasını, dayanamadım. Bir çekiliş yapmak istiyorum arkadaşlar. O da şöyle ki, konuşurken oynayamıyorum, boşver. O da şöyle ki arkadaşlar, bir kişiye iki bin sekiz yüz elli V P hediye edeceğim arkadaşlar. Yani şu an abonemiz düşük olduğu için böyle düşük bütçeli şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, bir kişiye de gelecek sezonun Battle Pass'ini hediye edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu çekilişin şartlarından biri kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Abone olduktan sonra videoya like atmak. Videoya like attıktan sonra yorum atmak. Daha sonra videoyu bir arkadaşınızla paylaşmak arkadaşlar. Ondan sonra tüm şartları sağladıktan sonra arkadaşlar çekilişe katılmış sayılacaksınız. Daha sonra çekilişin süresi bittikten sonra zaten bir video eşliğinde e, bunu kazananını açıklayacağım. Canlı yayında da açıklayabilirim. O duruma göre bakacağız ona arkadaşlar. Bununla ilgili bir duyuru videosu çekmek istemiştim. Ee, anlattığım gibi, dediğim gibi şartları sağlarsanız çekilişe katılmış sayılacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Daha sonra kazanan da V P'lerini güle güle kullansın. Ama dediğim gibi şimdilik sadece düşük bütçeli. Daha sonra bunlar sizler sayesinde, siz abone oldukça. Ben şu an mesela bu kanaldan para kazanmıyorum. Ama yani beni izleyen, beni seven birkaç kişi varsa mutlu oluyorum. Onun için yapıyorum. Ben zaten normalde e, kendi işim yazılım uzmanlığı. Ben burada keyfine birkaç arkadaş eğlensin diye, yani arkadaşlar sizler eğlenin diye yapıyorum bunu. Olay bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.